Tamam. Şunları da aldık mı? Alo oğlum, nereye? Baba, agalarla bugün futbol oynama çıkacağız ya, o yüzden yanıma eşyalarımı aldım da yani onun için. Oğlum, gecenin saat kaçı? 4 baba. Niye sordun ki? Seni dövmek için sordum. Baba lütfen dövme baba lütfen. Gel bakayım oğlum, gel gel yanıma gel. Hediye vereceğim, para vereceğim, gel. Baba, para nerede? Oğlum, hemen veriyorum paranı. Gel bakayım sen şöyle. Çat.